Ceylan Adil'le evlen, bu çocuk sana ölüyor ya.
Ceylan. Çok güzel, adil bir seçim yap.
Şeyde yetiştin. Kraliyette yetiştin.
Adil Ceylan
Evet.
Ceylan Adil'le evlensin mi?
Şoka girdi.
Hayır.
Bana ne? Evlensin mi? Tamam, evlensin. Biz karışmayız.
Bizce evlensin.
Biz evlendik, mutluyuz. Ceylan kardeşimsin, evlen ya.
Evlen Ceylan.
Şimdi sen kendini bildin bileli çalışıyorsun pazarlama. Yok pazarlamanın şusu busu, 4P'si bilmem ne. Sen bırak da pazarlamanın 4P'sini, Adil'le yaşamanın, Adil'le aşkın 4S'sine bak. Sevgi, saygı, sadakat, seyahat. Evlensin, evlen. Evlensin. Ne söylüyordu?
Ceylan, evlen şu Adil'le kız.
Bir dakika, bir dakika.
Ceylancığım, evleneceğinizi duyduk herhalde. Sanırsam öyle, değil mi Adil? <laughs> Size ömür boyu mutluluklar diliyorum. Kısa kesiyorum. Sözü Doğan kardeşime bırakıyorum.
Ceylancığım, lafı fazla uzatmaya gerek yok. Adil'in bendeki yeri ayrıdır. Hayatın anlamı ve tadı Adil Bozpolat'la başlar. Şimdiden bir ömür mutluluklar diliyorum.
Çok heyecanlandım. Şimdi Ceylancığım, evlen Adil'le. Ya hiç olmadı benim gibi ablan olacak yani. Ay, ne kadar tatlıyım, sevimli bir insanım ya. Bundan daha güzel ne olabilir? Adil de tabii iyi çocuk yani. Onu da şey yapmamak lazım tabii. Saygılar.
Merhaba. Vallahi sülaleye geldiğin zaman bol bol akraban olacak. Her gördüğün bayan görümce, her gördüğün 50 yaş üstü babaanne ya da dede olabilir. Ama seni de bu sülalenin içinde görmek bizi çok mutlu edecek. İnşallah çok mutlu olursunuz.
Ya da işte
Kamera arkasına geçin.
Farklı olur. Öyle söyleyen de olur, öyle söyleyen de olur.
Şuradan biz yürüyormuş mesela.
Çekiyor musun sen?
Sen bakmayacaksın. Sen açıyı hesaplayacaksın.
Çekiyor bu ya.
Şimdi bak kime, Ceylan'a söylüyor değil mi biz bunu? Ceylan bak şimdi beni dinle. Ben bu Adil'i ta küçüklükten beri tanıyorum. Bu benim kardeşimin arkadaşı, tamam mı? Ondan sonra bu oğlan iyi çocuk bak, gerçekten diyorum sana bak. Sana bakar, çocuklarına bakar, iyici olan doktor da zaten. Daha neyin bulan, daha ne istiyorsun sen yani? Daha iyisini bulamam zaten bence. <laughs> Vallahi bacım olsa hiç kaçırmazdım ama işte bacım yok.
Mustafa'yı alaydınız.
Efendim?
Mustafa'yı alaydınız zaten.
Belçika mı la bura?
Yok, onun yerine Adil'in bacısını kendine tercih etti.
Her neyse bak iyice çocuk. Ne bileyim daha ne diyeyim ki yani. Evlen. Allah mutluluk versin. Bir yastıkta kocatsın. Hadi bakalım.
Evlenmeden önce öpeyim de pislik yapayım şurada. Sen yapamıyorum. Biz de buradayız kardeşim.
Tamam, hep beraber öpüşün.
Mutluluklar. Başlayayım mı? Allah. Şimdi kardeşim şöyle bir şey var. Adil abi elimizden aldığın için sana çok sinirliyim. Bu flaşta gözümü çok alıyor. Tamam ama yine de bir ömür boyu mutluluklar dilerim. Hepinizi öpüyorum. Mutluluklar.
Ceylancığım, Adil seni çok seviyor. Çok mutlu bir hayat sizleri bekliyor. Lütfen onunla evlen. Hayat boyu mutluluklar diliyorum size ablanız olarak. Evimizin tatlı ve güzel Ceylan'ı.
Geç hocam geç.
Aynen geç. Daha güzel hatta.
Tamam mı? Sen var buna var. Ben sana kefilim. Tamam mı?
Yaz.
Hadi.
Çok iyi çocuk diyorlar. Eli ekmek tutuyormuş diyorlar. E seni de seviyormuş diyorlar. Evleneceksin tabii yavrum. Evlenmeyip de ne yapacaksın? Ona da yazık.